Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. TVHBR stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. TVHBR sadece YouTube'da.
Teşekkür ederim. Güle güle kullanın. Allah razı olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı işler. Burada ne iş yapıyorsunuz?
Tohum, yem, gübre.
Evet. İşler nasıl?
Valla işler 15 aydır sıkıntılı. Pandemiden dolayı.
Evet. İşte onun için onu öğrenmeye çalışıyorum.
Sıkıntı yaşıyoruz, sıkıntı yaşıyoruz.
Evet.
Enflasyon o şekilde, yani sizin de söz ettiğiniz gibi enflasyon var.
Evet.
Bizim yaşadığımız enflasyon %60, %70.
Anladım.
Hani yukarıdakilerin dediği gibi değil.
Evet.
Bunu ifade edeyim.
Evet.
Yani üre gübresi 160 lira.
Evet.
Geçen sene 90 lira.
90 lira 160 lira oldu.
160 lira. Onun yanındaki 20-20 gübresi 80 liraydı geçen sene.
Evet.
Şu an 155-160 lira.
80 lira. 155, 160.
Yanındaki 315 gübresi aynı keza. Hani %70, %80 bizim yaşadığımız enflasyon.
Evet. Peki bir çiftçi bir dönüme ne kadar masraf eder? Hangi iş yaparsa yapsın. Ya sadece sizden alışverişini soruyorum.
Kuru ziraatta kullandığımız zaman da dönüm başına 60 lira, evet 60 lira, 60 kilo gübre yapsak, 2 lira ortalama yapsak 120 lira sadece gübre masrafı vardır.
Kuru ziraatte. Buğday ektiğini varsayalım. Evet. Gübre masrafı oluyor.
Bunu bir 50-60 lira civarında da ilaç masrafı var. Tohum, evet dönümden.
Bir dönümden bahsediyoruz. Ha. Ha. Tohum masrafı.
Tohum masrafı bir o kadar tohum masrafı vardır. Buyurun.
Evet.
Kilosu 1400 lira, 1500 lira.
Evet.
Harmanda çiftçiden alınıyor.
Oo, o bir dönümden ne kadar alır? Bir dönümden ne kadar buğday alır? Burada.
Şimdi burada alınacak kırsal alanda 200-250 kilo civarındadır.
Evet. 250, evet.
Kırsalda. Ovada da 450-500.
Evet, evet.
O da mantar yapmazsa mantar hastalığı yapıyor. Göçüp gidiyor. Yani Nisan
Yani bu kadar masrafa alınan üründen ev geçinir mi?
geçinmez.
Onu soruyorum.
Bunu ifade edeyim. O geçinmez. Olmaz.
Evet.
Şöyle yapayım. Abla, bu İtalya'dan geliyor.
Evet.
Şunu tek bir tanesi. Şu. 1 lira. 1 lira.
Kavun çekirdeği.
Salatalık efendim.
Ha, salatalık mı bu?
Ha, salatalık.
Ha.
Tek 1 lira.
Oo. Vay vay vay.
Ha, geçen sene 25 kuruştu.
Hadi gel. Çık hadi, çıkabilirsin hadi.
Evet. Evet.
Buradan alışveriş yapıyoruz. Çok kötü durumda. Bak ben 35 kilo buğdaya bir torba gübre alıyordum. Şimdi 80 kilo buğdaya bir torba gübre alıyorum. Sütümüzü bu ay gene düşürmüşler 12 kuruş.
Evet.
Çıkamıyoruz işin içinden. Nasıl olacak bu işler?
İlaç, gübre vesaire gibi konularda çiftçi şikayet ediyor.
130'a aldım kendimi, erken aldım. Şimdi 160'a çıktı. Ben attım.
Fazla.
Nitrat 98. Daha önce biz devletten aldığımız destek 17 bin lirayken 9 bin lira nitrat, 13 bin lira üre, 3.15'ti. Yani bundan bayağı alıyorduk. Şimdi 5, 8'de birini alamayız tarlamıza aldığım destek.
Evet. Kaç dönüm işliyorsunuz?
Ben çok 3-4 dönüm çalıştım. Baktım zarar ediyorum, bırak.
Bıraktınız.
Bırak.
Nasıl geçiniyorsunuz?
Vallahi çoluk çocuk hepsi, ben bak emekliyim, muhtarlık yaptım çok.
Bağkur maaşınız var. Evet. Evet.
Emekliliği kazandım ama evlatlarıma gene çalışıyorum. Ben 75 yaşındayım, hala tarlada sulama yapıyorum, tarla ek.
Anladım. Çok sağ olun.
Sadece bizim ailemizde iki tane üniversite mezunu işsiz gencimiz var. İş bulamıyorlar.
Öyle değil mi?
Yani her şey zor. Aldığımız şeyi yerine aynı paraya koyamıyoruz. Yani çok zor durumdayız. Gerçekten.
Evet. Evet.
İki iş yerimiz vardı. Teke indirmeye çalışıyoruz. Buradan taşınıyoruz. Yani böyle işte kısıtlamalarla hayatımızı devam etmeye çalışıyoruz.
Kaç kişi çalışıyordu yanınızda?
Daha önce iki tane evli barklı erkeğim vardı. 4-5 kişi çalışıyordu. Şu an hiç kimseyi alamıyoruz. Çünkü sigortası şeyi, eşimleyim bir de yeğenim var şu an o kadar.
İki kişi çalışıyorsunuz. Evet.
Maalesef yani. Almak istiyoruz ama alamıyoruz yani.
Tabii.
Vergiler şeyler ona göre.
Tabii. Ve iki iş yerinden teke düşüyorsunuz.
Teke düşüyoruz şu an.
İki çocuğunuz işsiz.
İki evladımız işsiz şu an.
Vardı.
Üniversite mezunu.
Evet.
Ben bir oda başkanı olarak borçların ertelenmesine karşıyım.
Anladım.
Ben onlara da aynısını ifade ettim. Ama yapılandırmasında devletimiz
Evet. Bunu yapsın diyorsunuz.
5'e bölsün, 6'ya bölsün, 7'ye bölsün.
Anladım. Bunu yapsın diyorsunuz.
Bunu yapsın diyorum.
Tamam.
Ama bu şekilde borçla borç ödentilmesin.
Anladım. Anladım.
Bu şekilde diyoruz.
İşler nasıl?
İşler durgun. Yani şükür gene geçinebiliyoruz. Geçimimizi sağlıyoruz.
Yani bura kira mı?
Yok, kendi mülkümüz. Zaten kendi mülkümüz olmasa çoktan kapatırdık.
Oradan kurtarır.
Vallahi durum kötü. Yani çok hani aşırı karamsar değilim. Muhakkak tabii ki düzelecek ama kötü.
Tabii canım, tabii.
Faizler yüksek.
Evet.
Tabii ki emlak sektöründe faizler yüksek olduğunda işler duruyor.
Evet.
Doların kurun sürekli oynaması, yukarı doğru yönlü hareket etmesi, insanlar yatırımlarını onlara yapıyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla artık ev almak hani çok cazip bir şey haline gelmiyor. Belli dönemlerde açılıyor, belli dönemlerde kapanıyor.
Ha, bir ara iyiydi. Evet. Evet.
Ama tabii zor. Vergi.
Buradan kaç kişi evine bakıyor burada?
Valla bizim babamız, babamla birlikte yapıyordum, vefat etti kendisi.
Ay, başınız sağ olsun.
Biz devraldık. Aile şirketi kardeşimle beraber, işte annem de.
Ha birlikte, yani siz birlikte varsayalım.
Tabii birlikte.
Aynen.
İki ev mi geçiniyor buradan?
Ha, bir ev.
Ha, seninle beraber.
Biz bekarız, aynı evde yaşıyoruz annemle.
Ha o zaman
Aynı evde
He?
bir tek ev.
yaşıyoruz.
Tek ev geçiniyor.
Ama mesela evlenmeye kalksanız iki evi geçindirir mi burası? İki ayrı evi.
Zorlanır.
Çok zor, çok zor.
Zorlanır. Çok zorlanır.
4 aydır sadece tek bir iş yapabildik Meral Hanım.
Tabii.
Onunla da sadece vergilerimizi hani ödeme yoluna gittik ama diğer hani ev ihtiyaçları hep hazırdan yani herhangi bir şekilde yani.
Tabii ki. Yani bir şekilde hallediyoruz yani. O şekilde.
Ama o bir şekilde halletme işi bittiğinde ne olacak?
İşte o zaman kapatacağız, farklı bir şeyler yapacağız.
İşte onu göremiyoruz orasını.
Bilmiyorum.
Belki.
Bakacağız.
Anladım.
Lütfen eğitim sistemini düzeltin. Eğitim sistemi çok bozuk.
Evet. Ha.
Biz gençler olarak gerçekten hiçbir beklentimiz yok ülkeden.
Teyze lütfen bak ben çok
Hiçbir şey bulamıyoruz.
Vay be.
Üniversiteye çalışıyorum. Ne olacağım bilmiyorum. Hiçbir beklentim yok.
Lise kaçtasın?
Son üniversiteye hazırlanıyorum. 3 ayım kaldı. Ne olacağım hala bilmiyorum.
Bu çiftçinin hali ne olacak?
Ne kadar borçlu?
Yani evler satılık, tarlalar satılık.
Ne kadar borcu vardı?
300 milyar.
300 bin liralık borçtan gitti.
Bu gübre desteği hiçbir şey yok yani ne yapacağız?
Hani
Üretim yapamıyoruz zaten. Bu yüzden avukatlarla uğraşırken üretim yapıyoruz. Ayrıca gübre fiyatları, mazot fiyatları hepsi uçtu gitti. 70 dönüm yerim var ekilecek. Ekemiyorum yani. Bunların yüzünden girip tabii girip ekemiyoruz yani.
70 dönüm. Evet. Anladım.
Ne tohum ne gübre.
Bunlarla mı uğraşayım, şeyle mi uğraşayım?
Ben kadın yani çilek verdi devlet,
Anladım.
Bu da eşim.
ona bile gübre alamıyoruz yani. 250 lira olmuş bir çuval. Biz ekeceğiz, biz üreteceğiz.
Sordum. Tamam.
Ama devlet de bize destek versin.
Anladım. Senin işler nasıl?
Ben emekliyim.
Anladım da nasıl yani?
Emeklinin tadını çıkarıyorum işte bugün.
Bu vaziyette. Bak çok acayip güzel bir ironi yaptı. Ne emeklisiniz?
Ben okulda hizmetliyim.
Evet. Devlet memuru emeklisiniz.
Devlet memuru emeklisiyim.
Ve devam ediyorsunuz hizmete.
Evet, 20 senedir emekliyim. 20 senedir.
Hizmete devam.
Hizmete devam.
Hayırlı bol kazanç dilerim. Hayırlı günler kardeşim.